Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'un çocukluk bir fotoğrafını sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Her zaman çok sevdiğimiz muhteşem dizileriyle damgasını vuran ve en özel görüntüleriyle bizleri mutlu eden başarılı oyuncularımızın ard arda paylaştıkları özel ve muhteşem görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerin yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.